Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel çikolatalı bir pasta yapalım. Çok bekletmeden yapım aşamasına geçelim. 10 adet yumurtam var. 2 su bardağı toz şekerim var ama birer parmak eksik kullanıyorum. Yumurtalarımı önceden çıkarmıştım oda ısısında. Mikser yardımıyla köpük köpük olana dek çırpacağım. Yumurtaları krema kıvamına gelinceye kadar çırptım. Yaklaşık 4-5 dakika. Kuru malzemelerimi eleyerek kullanıyorum. Hatta 2 kere eleyeceğim. 6 tepeleme yemek kaşığı un kullanıyorum. 4 tepeleme yemek kaşığı nişasta. 4 tepeleme yemek kaşığı kakao. 2 paket şekerli vanilin. 2 paket kabartma tozu. Bir kere daha eliyorum. Güzel kabarması için. Çırptığım yumurtayı geniş bir kaba alıyorum. Elediğim kuru malzemeleri de ekliyorum. 1-2 dakika mikser yardımıyla çırpıyorum. Çok fazla çırpmıyorum. Yumurtaları söndürmek istemiyorum. Şöyle 1-2 dakika hemen karışana kadar çırptım. Ben dikdörtgen bir pasta yapacağım. O yüzden ayarlanabilir kalıp kullanıyorum. Siz borcamda da yapabilirsiniz ama altının pişmesine çok dikkat edin. 35'e 25 santim olarak ayarladım. Tepsinin üstüne yağlı kağıt serdim. Sonrasında kalıbımı oturtturdum. Fırınımı alt üst ayar 170 derecede ısıtıyorum. Sıcak fırına koyacağım. Şöyle hava kabarcıkları çıksın diye 1-2 kere tepsiyi vuruyorum. Pandispanyam pişerken ben de iç kremasını hazırlamak istiyorum. 4 tepeleme yemek kaşığı un, 3 tepeleme yemek kaşığı nişasta, 6 yemek kaşığı toz şeker, 2 adet yumurta sarısı, 4 su bardağı süt. Ocağa almadan önce iyice karıştırıyorum.
Oldukça koyu bir muhallebi olacak. Sonrasında krema ve krem şanti ekleyeceğimiz için kıvamını bu şekilde ayarlayacağız. Ocağa alıyorum. Kaynadıktan sonra 2-3 dakika daha pişirip kapatacağım. Kremam pişti. Oldukça koyu bir kıvamda. Şu an çırpıcıyla devam edemiyorum. Çok koyu. Spatula yardımıyla karıştıracağım. Bir paket şekerli vanilin, 50 gram tereyağı. Yağ eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Tereyağı eriyene kadar mikser yardımıyla birkaç dakika çırptım. Ara ara karıştırarak soğutacağım. Tereyağı ilave ettiğimiz zaman varsa elinizde beyaz çikolata 100 gram kadar ilave edin. Çok lezzetli oluyor. Benim elimde yoktu, kullanmıyorum. Kremam soğudu. Başka bir kaba aktardım, cam bir kaba. Üzerine şöyle streç film sereceğim. Kremanın üstüne getiriyorum ki kuruma yapmasın. Sıkıca her yerini kapattım. Hava almasın. Kurumasın krema. Buzdolabına kaldıracağım. Kekimi ve kremamı önceden hazırlıyorum. Bir gün önceden hazırlarsanız ertesi gün soğumama riski ortadan kalkıyor. İşiniz daha kolaylaşıyor. Bu yarına kadar buzdolabına kaldırıyorum. Pandispanyam fırından çıktı. Yaklaşık 45-50 dakikada pişiyor. Ama ben fırını kapattıktan sonra hemen almadım. Bir 10-15 dakika kapağını yarım açık şekilde bıraktım. Sonrasında fırından aldım. Şu şekilde kontrol ediyorum. Hiçbir ıslaklık gelmiyor. Pişmiş demektir. Fırının ilk 30-35 dakikası kapağını hiç açmayın. Pişsin. Zaten almadan, yani kürdan testi yapmadan önce şu orta kısmı eğer böyle tepsiyi salladığınız zaman cıvıksa pişmemiş demektir. Hiç kürdan testine gerek yok. Daha pişirmeye devam edeceksiniz. Soğumadan kalıptan çıkarmıyorum. İyice soğutacağım. Pandispanyam soğudu. Şöyle kenarlarından taşanları bıçakla kesiyorum. Kalıbın kenarları keskin bir bıçakla şöyle kalıptan ayırıyorum. İyice soğuduktan sonra streçliyorum pandispanyamı. Hava almayacak şekilde her tarafını sardım streç filmle. Buzdolabına kaldırıyorum. Yarına kadar iyice soğusun. Dün pandispanyamızı ve kremamızı buzdolabına kaldırmıştık. Bugün işlemlere devam edeceğiz. Bir poşet krem şantim var burada. Hepsini döküyorum. 200 gram kremam var. Yarısını dökeceğim. Kıvamına göre yine ekleyebilirim.
Mikser yardımıyla çırpıyorum. Halen kıvamı oldukça koyu. Biraz daha krema ekliyorum. Sanırım hepsini kullanacağım 200 gramın. Kremamı 3-4 dakika iyice özleşene kadar çırptım. Sürülebilir bir kıvamı var. Puding gibi sulu bir kıvam olsun istemiyorum. Pastanın içinden akar gider yoksa. Şu şekilde kıvamı olsa yeter. Ben içine çikolata parçaları koymak istemiyorum böyle bütün bütün. Şu şekilde bir çikolata buldum. Bir de karamelli çikolata. Ufak ufak doğrayacağım. Tadelle çikolatası var, Metro çikolatası var. Bunların herhangi birini koyabilirsiniz. Damla çikolata kullanmayı tercih etmiyorum. İçinde bütün bütün hoş olmuyor. Normal çikolata da kullanacaksınız, sütlü veya bitter. Bıçak yardımıyla ince ince doğrayın. Minik çikolatadan 5-6 tane yaklaşık doğradım. Siz istediğiniz kadar doğrayabilirsiniz. Karamelliden de 2 tane çikolatam vardı. Onları da doğradım. Pastanın altına koymak için bu ebatlarda tabii tepsi ya da servis tabağım yok. Bunun için mukavva kağıdını kestim. Alüminyum folyo ile kaplıyorum. Dün pandispanyamızı dolaba kaldırmıştık. Onu da açalım. Profesyonel olarak pasta yapmıyorsanız gerekli ekipmanlar evinizde olmayabiliyor. Mutfakta çareler tükenmiyor. Temiz dikiş ipim var benim. Kesmek için ipi kullanacağım. Geçen sefer de kullandım. Güzel kesti. Keki şu şekilde ortalıyorum. Bir sağ bir sol yaparak ilerliyorum. Dikkatli ilerliyorum. Gördüğünüz gibi iple de çok güzel kesim yapabildik. Pastanın alt kısmını üzerinin düz olması için üste koyacağım. Üst kısmını alta getirttireceğim. Sadece süt ile ıslatıyorum. Çok az ıslatacağım. İçine hiç şeker koymadım. Kremamızı hazırlamıştık. Onu da döküyorum üzerine. Düz bıçak yardımıyla her yerine eşit şekilde yayıyorum. Kremayı düz yayabilmek için kelepçeli kalıbımı kullanıyorum. Kullanmasanız da olur ama varsa elinizde böyle bir kalıp kullanmanız çok daha iyi olur. Kremamı mümkün olduğunca eşit yaydım. Doğradığım çikolataları da serpiyorum.
Kekin alta gelen kısmını üzerine getirttim ki üzeri düz olsun. Elimle biraz bastırdım. Böyle biraz süt serpiyorum. Üzerine çikolata sos yapacağız ama bundan önce 2-3 saat kadar buzdolabında dinlenmeye gönderiyorum. Pastanın sosunu hazırlayalım. 150 gram damla çikolata kullanıyorum. Sütlü veya bitter kare çikolata da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 3 yemek kaşığı kahvaltılık çikolata, dolu dolu 3 yemek kaşığı. Ocağa alıyorum. Kısık ateşte eriyene kadar karıştıracağım. Fındığım var. Fındıkları rondodan geçireceğim. Çikolatam eridikten sonra, ocağın altını kapattıktan sonra ilave edeceğim. Çikolata sosum eridi. Cam bir kaseye alıyorum. Çikolatasını fazla koyayım, lezzeti daha da artsın diye düşünmeyin. Fazla koyarsanız çikolatayı pastayı keserken kıtır kıtır olur. Zor kesersiniz. Bir kase fındığım vardı. Yaklaşık 100 gram kadar. Rondodan çektim. Çok ince de çekmedim. Birazcık içinde görünsün istiyorum. Sosumu arada karıştırarak soğutacağım. Buzdolabına koymuyorum. Katılaşır. Sonrasında bir daha eritmek zorunda kalırsınız. Pastam donduktan sonra, sosum da soğuduktan sonra birleştireceğim. Pastamı buzdolabından çıkardım. Kenarlarına yağlı kağıt serdim. Fazla çikolata yağlı kağıda aksın. Çikolatam da ılındı. Çikolatamın kenarlarını da düzelttim. Bu şekilde buzdolabına kaldırıyorum. Donduktan sonra kenarlarındaki fazlalıkları alacağım. Pastamın 3. günündeyim. Üstünün çikolatası dondu. Sıra geldi süslemeye. Bu pasta kreması ve keki sabit kalıp içine istediğiniz gibi meyveli, çikolatalı, benim yaptığım gibi karamelli yapabilirsiniz. Bu pasta sırf bizim eve özgü zevklerle döşenmiş bir pasta. Süslemeye geçelim mi? <laughs> Hadi. Ben şöyle çikolata çeşitleri kullanmak istiyorum. Süsleme için minik bir yardımcım var. İster misin? Yazısını güzel şöyle.
Buraya koysak sanki daha güzel olur. Evet. Bunların kaplarını açalım mı? Öyle mi koyalım? Açalım, tamam. Hadi. Şurasını kinder köşesi yapalım istersen. Çok güzel oldu. Çok az benmari usulü çikolata eritmiştim. Pastanın üzerine çikolataları yapıştırabilmek için. Yumurta çikolatamın altına biraz çikolata sürüyorum. Böyle yapıştırıyorum. Bunları açmak ister misin? Ver bana. Sen de aç istersen. Ver bana şöyle. Ben pastayı böyle bol çikolatayla süslemek istedim. Dilerseniz meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Kakaolu pandispanya, içinde güzel bir beyaz krema, karamelli çikolata, üzeri fındıklı çikolata. Harika bir lezzet. Çocukların doğum günleri için yapabileceğiniz, evde yapabileceğiniz çok güzel bir pasta. Yapım aşamalarını birazcık uzun tuttum. Soğuma süreleri sabahtan yapıp akşama kadar istemedim. Bu şekilde daha kolay oluyor. Videolarımı izleyip beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun.